Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili teraziler, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir diyelim. Şöyle bir bakalım. Ruh taşlarımın, gönül dostlarımın bu hafta alacağı mesajlar nelerdir? Niyetler ve dilekler gelsin. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorum yapan güzel kalbinizden öpüyorum arkadaşlar. Sevgiler, selamlar. Destek vermek isteyenler ayrıca videonun alt kısmından süper teşekkür de yapabilirsiniz. Bakalım pazartesiden pazara kadar sizleri neler bekliyor. Şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. Evet. Telefonun flaşı söndü zannettim. Telefonun flaşı gitti zannettim. Oysa arkadaşlar etraf karardı, elektrik gitmiş. Yani malum bebeği uyuttuktan sonra çektiğim için yani öyle. İyicene karıştıralım. <laughs> Bakın bu kart düştü. Kupa ikilisi. Ah ah. Sizin için dağları delip gelecek olan bir kişi var. Bir olayın içerisinden güzel bir şekilde sıyrılmış olarak görünüyorsunuz. Para kralının desteği sayesinde ama. Para kralı nedir? Boğa burcu beyefendisi. Başak burcu ya da Oğlak burcunu temsil eder. Ama boğa gibi duruyor. İyicene karıştıralım. Habire aynı kartlar gelmesin. İnşallah böyle olur arkadaşlar. İnşallah böyle olur. Bakın. Şu an beklediğiniz bir konu olabilir. Hangi konu ile alakalı? Yani böyle bekleme enerjisinde iseniz aşk mı, iş mi? Bilemiyorum. Kariyer mi? Artık bir eyleme geçecek olarak görünüyorsunuz bakın. Bir atağa geçeceksiniz, bir eyleme geçeceksiniz. Ne kadar olumsuzluklar hayatınıza böyle kara bulutlar akmaya çalışsa da bunlardan bir şekilde bertaraf olacaksınız. Sıyrılacak olarak görünüyorsunuz.
İnşallah da öyle olur. Günlük gülistanlık bir hayatınız olacak mı? Olacak. Ama böyle işbirliği içerisinde olan birileri olabilir. Mesela sizler kendiniz iyi bir yüreğe, temiz bir kalbe, saffaniyete sahip olduğunuz için herkesi kendiniz gibi zannetmeyin. Yani böyle kendi aralarında birilerini kullanıp size karşı iyi gibi görünüp size bir komplo hazırlamaya çalışıyor olabilirler. Bilemiyorum artık. Konu her ne olursa olsun ama başaramayacaklar. Maddi anlamda bir akış sağlayacaksınız. Bolluğu üzerinize doğru çekecek olarak görünüyorsunuz. Maddi ve manevi bir yükselişiniz olacak. Çok fazla sıkıntılardan, çok fazla kötü durumlardan geçtim diyor gibisiniz. Pratik zekanızla, aklınızla başaramayacağınız hiçbir konu, işin içinden çıkamayacağınız hiçbir durum yok diyebilirim. Gene bir olayın, bir durumun içerisinden kendinizi sıyıracak olarak görünüyorsunuz. Evet, şu an bazılarınız bekleme enerjisinde olabilir. Ama bu bekleyişin sonu iyi olacak, hayırlı olacak, hayra alamet olacak diyebilirim. Tuttuğunuz inşallah altın olacak teraziler. Eğer bu telefon ısınıp flaşı giderse var ya, elektrik de yok arkadaşlar, <laughs> karanlık karanlıkta kalırım. Yani parasal anlamda güzel bir kısmet, güzel bir fırsat inşallah yakalayacak olarak görünüyorsunuz. Elinizi attığınız her şey adeta bire bin katabilir. Ama böyle size engel olmaya çalışan, işinizi bozmaya çalışan kişilere karşı da uyarıyor. Birazcık dikkat etmen, uyanık olman hayrına olacaktır diyen kartımız geldi. Evet, aşk ile alakalı böyle nasıl diyeyim, kalbinizdeki o kişiyle ümidi ve umudu kaybettiğiniz, belki de artık bizden bir şey olmaz dediğiniz, en kötü senaryoyu bile düşündüğünüz birisiyle böyle bir barışınız, bir karşı karşıya gelmeniz, birbirinize doyasıya sarılmanız olacak. Yani doya doya sarılacak olarak görünüyorsunuz teraziler. Bu kişi her kimse büyük bir barış olacak, büyük bir kavuşma olacak. Doya doya sarılacaksınız. Özlem gideriyorsunuz.
Yoğun yaşanacak olan duygular da var. Aslında her iki tarafta birbirini öyle böyle değil, deli gibi seviyor. Bilemiyorum, belki bir taraftan bir tarafına ailesi sıkıntı vermeye de çalışıyor olabilir. Ya da istenmeyen noktaya, istenmeyen durumlara gelinmiş olabilir. Ne olursa olsun yeni bir başlangıç, yeniden birbirinize şans verme olacak. Bir hediyeleşmeniz de olabilir. Karşı taraf size, siz karşı tarafa. Sanki burada bir hediyeleşmeniz söz konusu olacak gibi görünmekte. Evet, bana o aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi ya da adım atmasını istediğiniz kişi her kimse bir türlü adım atmıyor diye düşünenler, atacak mı diye soranlar, atacak. Hem de hızlı bir şekilde, asa şövalyesi. Yani sabırsız bir aşık olabilir. Size hızlı adımları var. Engeller var ama gerekirse dağları delecek, bu kişi size doğru gelecek. Şimdi kariyer anlamında ise iş ile alakalı ya bir değişiklik yapacaksınız ya da farklı bir yerden kendinize iş kurmak, iş bulmak gibi durumlarınız gündem olacak. Aynı zamanda ev ile alakalı bir değişiklik yapmak istiyor gibisiniz. Yer değişimi, mekan değişimi düşünenler var olarak çıkmakta. Hayatınızda böyle hızlı değişimler, ani değişimler olacak terazi burçları. Evet, bakın iki tane para kralı geldi. Maddi ve manevi sizi böyle himayesine alan, sizi korumaya alan, her ne olursa olsun sonuna kadar destekliyorum diyen bir para kralı, bir boğa burcu görünüyor bakın. Beyefendi bu su ama hani diyorlar ya bay mı bayan mı? Boğa burcu beyefendisinden size büyük bir fayda olacak. Bu hayatınızda olan bir kişi de olabilir. Artık her kimse. Eğer benim hayatımda boğa burcundan bir beyefendi yok diyor iseniz bu bir arkadaşınız, bay bayan ortak bir açılımdır, kolektif bir açılımdır. Salı günü içerisinde boğa burcundan bir beyefendi ile de tanışabilir. Bir arkadaş, bir dost olabilirsiniz. Her koşulda, her şartta kale gibi arkanızda duracak bu kişi diyebilirim.
Sizi o kadar güzel bir şekilde destekleyecek ki sanki böyle himayesini alacak gibi. Olumsuz durumlardan belki de sıyırıp alacak. Aynı zamanda güzel fırsatlar da sunacak. Güzel teklifler de sunacak. Her konuda bu kişiden ciddi destekler göreceksiniz. Yeni bir başlangıç yapmış olabilirsiniz ya da halihazırda çalıştığınız yer olabilir. Böyle bir memnuniyetsizliğiniz var. Parayla alakalı mı anlaşmazlık yaşayacaksınız bilmiyorum ama iş mi ağır gelecek? Bakın para yedilisi bir memnuniyetsizlik olacak gibi görünmekte. Çarşamba günü bebek haberiniz, doğum haberiniz, yeni doğum yapmış birinden de bir haber alabilirsiniz ya da sizler de sürpriz bir bebeğin gelişine böyle şahitlik edebilirsiniz. Uzun süredir bebek sahibi olmak isteyenler sürpriz bir bebek sanki gelecek olarak görülmekte. Neye ihtiyacınız var ise şu an ruhsal anlamda, manevi anlamda neye ihtiyacınız var ise Allahü Teala bu yönde size büyük bir olumlama, büyük bir huzur bahşedecek. Resmen böyle bir ferahlama olacak ya, arkanıza yaslanacak, anın tadını çıkaracak gibisiniz. Maddi anlamda da size kapısını açacak olan birileri var. Maddi olsun, manevi olsun. Yani böyle ne kadar birilerine, illa hepiniz aynısınız demiyorum ama olumsuzluk yaşatsanız da gene de böyle bir gönül almayı biliyorsunuz. Ya da toplum tarafından sevilen bir yapınız var diyebilirim. Bir şekilde kendinizi sevdirmeyi başarıyorsunuz hanımlar beyler. Şöyle bir duruşunuz var olarak görülmekte. İmparatoriçe demek zaten bir asillikten, bir asaletten bahseder. Bu haftanın kime çıksa kartlar aynı yorumlar olur. Kart yorumlarından bahsetmekteyim. Beklediğiniz maddiyat ile alakalı teklifleriniz, önemli gelişmeleriniz. Yani bu hafta evet beklentileriniz var. İnşallah olumlu geçecek olan görüşmeler var gibi görünmekte. Bakın iki tane imparatoriçe kartı. Büyük bir bolluk, büyük bir bereket hayatınıza hakimiyet sürecek diyebilirim. Rızk kapılarınız sonuna kadar açılacak. Bereketli rızıklarınız olsun diyelim teraziler.
İnşallah bine bin basacak. Bakın evrenin bolluğunu, bereketini üzerinize çekeceksiniz. Doğum ile alakalı bir haber alacaksınız siz ya. Hamilelik olabilir, doğum olabilir. Yani böyle bir haberiniz gündem olacak olarak görülmekte. Perşembe günü gene Boğa burcundan bir haber size gelebilir. Ya da gene böyle bir kişiyle bir tanışmanız olacak gibi görünüyor. Cuma günü sanki böyle beraber çalışmak isteyeceğiniz, beraber bir projeye, bilemiyorum, ortak olmak isteyeceğiniz ya da sizinle ortak olmak isteyen bir anlaşma, bir sözleşme yapmak isteyen birisi var gibi görünüyor. Güzel fikirler ile size gelecek olan kişi var. Sanki mantığınıza yatacak olarak görünüyor. Aynı zamanda bakın etrafınız size karşı hayranlık besliyor diyebilirim. Sizden hoşlanan ama sizi kendinden üstün gördüğü için açılamayan biri olabilir mi? Terazi burcu hanımları. Sanki burada sizden hoşlanan, sizi seven ama böyle açılamayan birisi var gibi. Sizi kendinden üstün gördüğü için. Böyle bilgin ve bilge karakteriniz olduğunuzdan dolayı da hayran bakışlar üzerinizde gibi görünmekte. Cumartesi günü içerisinde Yengeç, Akrep ya da Balık burcundan size güzel haberler var. Aynı zamanda bir takım konularda beklediğiniz destekler gelecek gibi görünmekte. Çok fazla çalışacak ve emeklerinizin karşılığını inşallah alacaksınız. Burada entrikacılar iş başında, böyle hiç kimseye güvenmeyin diyor. Yani size böyle bir gıcıklığı olan, bir kuyruk acısı olan bir grup var gibi. Bakın çete iş başında gibi. Gene bir plan, bir program, ne bileyim, bir entrika üzerine entrika çevirmeye çalışan kişiler var. Bunlar dostane yaklaşıp bir hıyanetlik yapabilirler. Çok fenalar, çok böyle sizi bir kaosa çekmek isteyen ya da bilemiyorum kötülükle bir şey yaptıramayacaklarını anlayıp iyi gibi görünüp bir olayın içerisine sizi dahil etmek isteyen birilerine karşı uyarıyor. İş hayatınız mı, aşk hayatınız mı bilemeyeceğim. Bakın bunlar fena hıyanetlik peşinde, kılıç beşlisi. Fena bir şekilde size hıyanetlik peşindeler gibi görünmekte. Bakalım aklınızdaki kişi başka neler söylemek ister. Zaten bu ki tek hayalim sensin diyor. Bakın Evet, bu kişi tek hayalim sensin diyor ama aranızda tartışmalar olabilir, gerginlikler olabilir. Ciddi anlamda kavgalara mahal vermeyin. Yoksa böyle birazcık ayrılık, soğukluk meydana gelecek. Yani hoşgörülü ve anlayışlı olmanız her zaman için hayrınıza olacaktır. Birilerinin dolduruşundan dolayı size karşı böyle kavga, tartışma enerjisinde olan bir karşı cinsiniz olacak gibi. Sonrasında düzelecek mi? Düzelecek ama. Evet sevgili teraziler, hepiniz iyi ki varsınız. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.